Selam arkadaşlar, ben Bilge Hoca. Yeni bir paylaşımla yine sizlerle birlikteyiz. T Y T Türkçe Maratonumuzun on beş günlük Türkçe Maratonumuzun onuncu gününde ek eylem konusuyla sizlerle birlikteyiz. Bu videoda ek eylem nedir, ne gibi özellikleri vardır, bunlardan bahsedeceğiz. Kısa bir video olacak, faydalanacağınızdan emin olabilirsiniz diyelim. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Küçük bir hatırlatmayla tabii ki de kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz. Fiile eklenip bir görev verebilir, bir işlevi vardır. Burada bizi en çok ilgilendiren idi, imiş, isedir. Dır da ilgilendiriyor tabi. Bunların eklendiğinde eyleme neler kattığını görelim beraber. Ek fiil, ek eylem ya da imek fiili ya da cevher fiili olarak adlandırılabilir. Basit zamanlı fiillerden birleşik zamanlı fiil yapan çekim ekleridir. Birazdan onu da ayrıntılı bir şekilde anlatacağız. Fiilin birleşik zamanlı olması demek iki kip ekinin yan yana gelmesi demek. Şimdi burada küçük bir ayrıntıdan bahsedelim. Fiilin birleşik zamanlı olması fiilin yapısıyla alakalı bir şey değildir. Sözcükler basit, türemiş, birleşik olabilir. Burada yapıdan bahsediyoruz. Ancak buradaki birleşiklik zamanla alakalıdır. En az iki kip eki olacak. Örnek geliyormuş. Dikkat edersek bunun açılımı şudur. Geliyor imiş. Ayrı yazsaydık bu şekilde yazacaktık. Bitişik yazdığımızda geliyormuş. Burada birinci zaman yordur, ikinci zamanda mişli geçmiş zaman ekidir. Kastettiğimiz işte budur. Birleşik zamanlı olması. Şimdiki zamanın rivayeti. Gelecektim dediğimizde dikkat edersek gelecek zamanın hikayesini görüyoruz. Yapıyormuş dediğimizde şimdiki zamanın rivayetini görüyoruz. Bunların da bu şekilde adlandırıldığını söyleyelim. Ve devam edelim. Uyarımızla ek fiil, ek eylem basit zamanlı fiillerden birleşik zamanlı fiil yapar. Çekim ekidir. Ek eylemin geniş zaman çekimi olan dır, dir ise bu kuralın dışındadır. Yani idi, imiş ise birleşik zamanlı eylem yaparken dır eki, bu da ek eylemdir, birleşik zamanlı yapmaz. Bu ek fiillere getirildiğinde ya kesinlik anlamı verir ya da olasılık anlamı katar. Ali şimdi resim yapıyordur. Olasılık. Bu durumda işe gitmeyecektir. Burada da kesinlik. Tabi burada hocam burada olasılık da var diyebiliriz. Cümleleri mutlaka bağlama göre değerlendirmemiz lazım. Hastanede yatıyordur. Ardından söylenen cümle budur. Bu durumda yarın işe gitmeyecektir. Burada da kesinliği çıkarabiliriz. Her cümleyi, her kelimeyi cümlenin bağlamına göre değerlendirmemiz gerektiğini hatırlatalım. İsme geldiğinde ne yapar? Şimdi biz ondan bahsedeceğiz. İkisi arasındaki ortak ekti. Biraz önce söylemiştik. Kesişim ekleri vardır. İdi, imiş, ise ve dır ek eylemimiz var. Ek eylem isimlere gelerek isimleri yüklem görevine getirir. Dikkat, anlam değiştirmiyor. Görev değiştiriyor. İsimken onu cümlenin içerisinde bir göreve getiriyor. İsim cümlenin içerisinde özne olabilir, nesne olabilir, dolaylı tümleç olabilir. Hava orada çok İyi bir isimdir. İyi imiş şeklinde de yazabiliriz. Bitiştirdiğimizde iyiymiş diyoruz. Burada imek ek eyleminin mişli geçmiş zamanla çekilmiş halini görüyoruz. İlkbaharda Mardin çok güzeldir dediğinde dır eki güzeldir'i yüklem görevine getirmiş. Yorgunsan sonra konuşalım dedi. Yüklemimiz burada konuşmaktır. Peki nerede bizim ek eylemimiz? Şart oluşturmuş. Şart kipiyle çekilmiş. Yorgun isen. Yorgun isimdir. İsen ona gelmiş. Burada onu şart kipiyle çekimlemiş hale getirmiş. Dünkü film çok sürükleyiciydi dediğimizde sürükleyici idi. Burada ek eylem onu yüklem görevine getirmiştir.